Kalkınma Ajansları Yönetim Sistemi Projesi. Konu: Proje başvurusu işlemleri, amaç ve gerekçelendirme. Amaç ve gerekçelendirme adımında projenin amacı ve bu amacın gerekçelerinin açık bir şekilde ifade edilmesi gerekmektedir. Amaç ve gerekçelendirme adımındaki her bir alan iki bin karakterle sınırlıdır. Projenin katkıda bulunmayı amaçladığı genel hedefleri ve başarmayı amaçladığı özel hedefleri açıklayınız alanı, projenin katkı sağlamayı amaçladığı genel hedefler ve bu hedeflerin altında başarmayı amaçladığı özel hedeflerin belirtilmesini sağlar. Projenin program hedefleri ve öncelikleriyle ilgisi alanı, projenin başvuru rehberinde belirlenen önceliklerden hangisi kapsamında olduğu ve bu önceliğe nasıl hizmet edeceğinin belirtilmesini sağlar. Kapsanan bölgede belirlenen ihtiyaç ve sorunların tanımlanması alanı, projenin gerçekleşeceği bölgenin veya etkileyeceği sektörün mevcut durumunun kısa ve öz olarak ve somut bir kaynağa dayandırılarak açıklanmasını sağlar. Hedef grubun, grupların ve nihai yararlanıcıların tanımı ve tahmini sayıları alanı, hedef gruplarının ve nihai yararlanıcıların kimler olduğunun net bir tanımının yapılmasını, nitel ve nicel özellikleri hakkında bilgi verilmesini sağlar. Hedef grubun, grupların seçilme nedenleri alanı, projenin hedef grubun, gruplarının ve nihai yararlanıcılarının seçilme nedenlerini, sorun ve ihtiyaçlarını net bir şekilde ortaya konulmasını sağlar. Amaç ve gerekçelendirme ekranında yer alan bütün alanlar zorunludur. İlgili alanlar doldurulmadığı müddetçe proje başvurusu tamamlanmayacaktır. Amaç ve gerekçelendirme ekranında yer alan alanlar doldurulur, Kaydet düğmesine tıklanır. Bu bölümde proje başvurusu işlemlerinden bahsedildi. Amaç ve gerekçelendirme alanları hakkında genel bilgi verildi.